Bilim adamlarına bakıyorsunuz e, belli bir tarihten öncekilere, işte astronomiyle uğraşan, mesela İbn Sina'yı tıpla uğraşan, hani o kadar daha şundan yüz elli yıl öncesine kadar kitapları bütün dünyada okutulan adamın uğraştığı önemli konulardan, yani hayatını bak, baktığınızda bir satırda anlattığınızda oradaki maddelerden bir tanesi de müzik.
Tabii ki.
Tabii tabii kesin. Kindi'de de öyle.
Bütün
Kindi'de öyle.
İlk İslam çağında Kindi'de de öyle.
dahilerde vardır.
Tabii.
Bakın yani şu anda Batı'da bu kriz konuşuluyor.
İnanılmaz, hepsinde var yani.
Şiir.
Yani sanatsız olmuyor. İşte ilhamsız olmuyor. Şimdi orası tamamen sekülerize olduğu için dinsiz olmuyor denmiyor da. Ama yarın bir gün biliyorum o da gelecek.
O da gelebilir inşallah gelir.
Çünkü bakın bu şizofreni ikiye değil dörde beşe ayrılmış vaziyetteyiz. Bunların hepsi insaniydi. Daha dün hepsi bizde mündemişti ama şimdi bilim bilim adamının, sanat sanat adamının, işte felsefe felsefe adamının, yani dağıldık.
O zaman o kenarlar yok olmuş olmuyor mu hocam sizin az evvel bahsettiğiniz?
Aynen. Aynen işte ve iletişemediğimizde de yani birbirimizi anlamayacak derecede dilde uzmanlaşıp o dilleri yalıttığımızda birbirine. Şimdi mesela bir doktor sana test koyduğunda anlayabiliyor musun ne dediğini? Öyle bir dil kullanıyor ki kendimizden geçiyoruz.
Ben aynen iade ediyorum kötü bir şeydir diye.
Ben ben anlamıyorum çoğu zaman, tıp fakültesinde çalışıyorum yani. Hani bazen açıp sözlüğe bakmak gerekiyor. Bu dil bariyeri bile çok büyük etki. Ne oluyor o zaman? İşte ana ilhamı kaçırıyoruz. Büyük soruları soramıyoruz. Hayal gücü bitiyor. Bugün dünyanın en çok ihtiyacı olan insan, hayal gücü olan insan.
Biraz orada şey oluyor hocam, şu şimdi günümüzdeki dünyada oluşan bir genel bir yapı var. Yani havalı sözcüğü sevenler paradigma desinler. Ama genel bir yapı var dünyada. Bu tabii ki herkesin ortak kabulü yaklaşımı değil ama yaygın olan yaklaşım şu. Günümüzde bilim işte e, daha çok teknoloji üretmek için, dünyada hazzı arttırmak için araçsallaştırılan bir şey.
Aynen.
İnsanlar bilimsel bilgiyi elde ederek e, bir teknolojiye veya herhangi bir buluşa daha ziyade katkıda bulunacaklarını düşünüyorlar.
Daha çok ticari bir şey yani.
Bunun karşısında onlara para verilecek. Daha çok parası olunca daha iyi bir evlilik yapacak. İşte kocalar veya işte gelinler onu daha çok beğenecekler. Evine daha güzel mobilya alacak, daha iyi araba alacak. Yani bilgi teknolojide, teknoloji hazlarda daha çok araçsallaştırılıyor. Ve böylece bilimsel bilgi bulmak aslında kendi içinde bilgi değerlidir anlayışından. Yani evreni incelemek değerlidir anlayışından kaynaklanan değil, aslında para, haz, karizma
Hmm.
Bilgi güçtür.
değerlidir veya bilgi güçtür dediğim şeklinde.
Ha, evet, evet. O da bir slogan.
Ee, yani ama gücün de maksadı dünyevi amaçlar için güç, dikkat et.
Tabii. Aynen.
Yani hani Allah'a götüren, Allah'ı
Kazanmak için.
Tabii tabii, o ticari güç.
insan iç dünyasına derinleştirme tarzı bir güç değil. Yani böyle bir hazlara götüren bir güç, karizmaya götüren bir güç anlamda güç. Şimdi bilgiyi bu hedefler için araçsallaştıran bir bakış var. Ondan da yani Kur'an ve bilimsel zihnin inşası dediğimizde şunu da kitapta vurgulamaya çalıştık. Gerçekten Kur'an'ın koyduğu motivasyonlar dışında başka motivasyonlar var. İşte karizma, para gibi.
Hı hı.
Ki Kur'an'a inanan bir insan da bu hedefler için uğraşabilir. Onu da tabii bir kenara neden olmasın? O da para bilimle kazanmaya çalışıyor.
Tabii ki.
Fakat bunun dışında Kur'an'ın koyduğu hedefte bilgi Allah'ı bilmen ve tanıman için bir araç. Sen evrenin yaratıldığını anlarsan, o bilgiye ulaşırsan Allah'ın seni yeniden yaratacağının daha kolay olduğunu da anlarsın. Çünkü yoktan beni yaratan bunları bir kere yaratması daha kolaydır şeklinde bir şey dersin.
Hocam.
Veyahut da evrende Allah'ın sanatını anlarsan Allah'ın büyüklüğünü, gücünü, kudretini daha iyi kavrarsın.
Makul mantıkla hocam.
Kur'an'ın içeriğinin değerini daha iyi kavrarsın. Allah'ı bilmek, ahiretin Allah'ın yaratmasının ne kadar kolay olacağını anlamak. Her gördüğü şeyde Allah'ın sanatını düşünüp işte oradan bir elhamdülillah demek veya Allahu Ekber demek, Allah ne büyüktür demek, Allah'a şükretmek bir Müslüman için olabilecek en üst değerlerdir.
Evet.
Ve gerçek anlamda Kur'an'ın inşa ettiği anlamdaki eğer ki bir bilgiye gidiş olsa çok daha derin anlamlarda o bilgiyi kullanmak mümkün.
Yani o
Bu Birunilerin, Heysemlerin İslam dünyasındaki bakışları buydu. O yüzden o ayet beni bilime yönlendirdi diyor Biruni. Heysem'in benzer ifadeleri var.
hocam buradan